Merhabalar değerli dostlar. Para Kule için e, bu videoyu e, çekiyorum. E, tüm Para Kule izleyicilerine buradan saygılarımı sunuyorum. Evet, ateşten gömlek giydiğimiz hani değişik bir süreçten geçiyoruz. Yani şöyle söyleyeyim, e, dolara artık hani çift tane rakamlarına alışacağız gibi. Peki bu bizim tarihteki ilk böyle şiddetli devalüasyonumuz mu? Hayır, değil. E, şöyle diyeyim size, bin dokuz yüz elli sekiz yılında sanıyorum dört Ağustos'ta bir şiddetli devalüasyon yapıyoruz. Yani bir dolar iki nokta dokuz liradan dokuz liraya yükseliyor. E, ardından da kara borsada yirmi liraya falan çıkıyor. Niye? Dolar bulunmadığı için. E, o zamanki yani devalüasyonun ne kadar haşmetli olduğunu şöyle anlatayım. Bir ekmek yirmi beş kuruş ve dokuz yüz elli gram. E, bugün ekmeğin hani iki yüz elli gram olup da işte iki liranın üstünü zorladığını biliyoruz. Demek ki o zamanki satın alma gücüne bakıldığında çok muhteşem bir devalüasyon. Niye oldu bu? E, o zaman hükümeti, e, bazı hatalar yaptı. Algıyla alakalı bir bozulma yarattı. İşte Osmanlı'nın borcunu bin dokuz yüz elli dörtte ödemiş olan Türkiye Cumhuriyeti'nin bin dokuz yüz elli sekiz yılında moratorium ilan edip etmeyeceğini falan tartıştı. Sonra yurt dışından ekstra kaynak bulundu ama Dünya Bankası görevlileriyle işte itiş kakış oldu. E, nihayetinde işte yüksek seviyeli bir devalüasyon, e, ardından neler olduğunu biliyorsunuz. Şimdi durum tabii farklı. Dünyada çok, e, nasıl diyeyim, zor şartlarda ekonomiler yola devam ediyor. Çok ciddi bir enflasyon tehlikesi var ve düşük büyüme riski var. Düşük büyüme, yüksek enflasyon ve yüksek faiz sarmalı e, herkesi düşündürüyor. Bundan nasıl çıkacağız diye. Çünkü birçok ülke faiz yükseltmeye korkuyor. E, biz de faiz yükseltmeye korkuyoruz. Hatta düşürüyoruz. Hatta Kasım ayında bir faiz indirimi daha gelecek diye söyleniyordu. İşte bu hafta biliyorsunuz Merkez Bankası kararını verecek ve e, faizi tekrar yüz puan e, düşürebilir. E, işte gördüğünüz gibi arkada sabahtan akşama bana mesaj geliyor. İşte hocam işte bir yerden toplu para geldi. Ben bununla dolar alayım mı diye. İşte kadına erkeğe herkes soru soruyor. Ben de diyorum ki niye bu kadar acele ediyorsunuz? Yani hep zirve yaptığı yerden mi alacaksınız? Mesela dokuz doksan üzerinde bana sayısız kişi efendim işte tweet attı veya WhatsApp'tan mesaj attı. Alalım mı? E, neredeydi hakkınız? Yani bu zamana kadar almadınız. Şimdi niye alıyorsunuz? Bir kere her zirve seviyeyi gördükten sonra bir geri çekilme yapıyor dolar T L. Geriye dönüp bakın beş yıllık grafiğine, üşenmezseniz on yıllık grafiğine bakın. İnternette var. E, her sert yükselişlerden sonra bir geri çekilme oluyor. Ve her seferinde de insanlar tabii dünü hatırlamadığı için aynı soruyu soruyor. İşte hep yükselecek mi, hep böyle mi gidecek diye. Yani sürekli bir şey yükselmez, sürekli de düşmez. E, çok kez söylüyorum. Mesela bu videoyu çektiğim gün ne oldu? Sabahleyin on sıfır beşte falan açtık. Sonra dokuz doksan altıya düştü. Tamam mı? Bu bin dolarınız olsa her bin dolar başına dokuz dolar kazanç demek. Az mı? Değil. Ondan şimdi bunu işte bin, on bin, yüz bin, bir milyon falan diye bakın. Elinizde ne kalıyor? Hadi dedim, o fırsatı kaçırdı millet. Yani o seviyeden satamadı. E, efendim e, şeyden dokuz doksan altıdan aldı. E, akşam kapanışında on sıfır beş, on sıfır altı oldu. Yani öyle baktığınız zaman e, bin dolar başına doksan lira. Şimdi bunu da bin, on bin, yüz bin, bir milyon falan diye bakın. Dolayısıyla yani tabii küçük tasarruf sahibi için konuşmuyorum ama bana genellikle bu soruları soranlar hep böyle ciddi paraya sahip olan insanlar. Ee, yani yüz bin liranın üzerinde e, işte bir para gelmiş falan onu soruyor. E kardeşim işte o zaman daha önceki grafiklere baktığın zaman Emre Hoca'ya sormaya gerek kalmıyor. Zaten orada her şey apaçık meydanda. E, böyle bir e, metanın ya da bir emtianın fiyatının rekor kırdığı günde dolar almaya çalışmak kadar tuhaf bir şey yok. Bunun ismi panik. Panik olmaya. Ya geriye dönüp bak sevgili kardeşim. Yani zaten gözüküyor her şey orada apaçık meydanda. Altın için de söylediler aynı şeyi. İşte bize fırsat vermiyor. Niye fırsat vermiyor? Verdi. iki bin on sekizde verdi, iki bin on dokuzda verdi, iki bin yirmide verdi. Sadece hani düşerse daha da aşağı düşer mi diyorsunuz? Yükselirse satmak için bekliyorsunuz. Belki daha da yükselirdi. O yüzden hedef alış, hedef satış fiyatını baştan belirleyince, eğer çok da bir force majeure işler olmuyorsa, yani buralardan karar kılıp alıp satmanız lazım. E, madem hani bu işi yapmayı çok seviyorsunuz ama onun haricinde e, pasif yatırımcıysanız o zaman sabırla bekleyeceksiniz. Neyi bekleyeceksiniz? Bir kere almamışsınız, hedef alış fiyatı için bekleyeceksiniz. Satmamışsınız da satış fiyatı için bekleyeceksiniz. Ve piyasalar her zaman bu fırsatı size sunuyor, sunmuyor diyeni de yani kusura bakmayın. Yani yalan söylüyor demeyeceğim, ayıp olmasın ne ama yani safsata yapıyor. Yani bakın bütün grafikler gösteriyor. Altın, emtialar, kurşun, bakır, kalay, <clears throat> ondan sonra gümüş, altın, bitcoin, yani e, dolar. Herkes bir grafiği önüne açsın, baksın. Çok böyle yüksek seviyede çıkışlar olduğu zaman akabinde neler yaşanıyormuş. Yani ilelebet yükselmiyor. Geri çekiliyor. O geri çekilmelerde almıyorlar. Niye almıyorlar? Daha da geri çekilir mi acaba? İşte bu yatırımcılık değil. Kusura bakmayın. O yüzden sürekli olarak tabii sorarlar böyle, nereden alalım, oradan mı alalım, buradan mı alalım? Ben de kristal küremi böyle alayım karşıma bak. Burada var işte böyle dünya şey gibi. Evet arkadaşlar işte buradan almak çok iyi olur diye. Yok öyle bir şey. Biraz insanın dersini çalışması lazım. Biraz finansal okuryazarlıkla arasının iyi olması lazım. Ee, üzülüyorum böyle şeyler olduğu zaman. Çünkü biz bunları defalarca söyledik. Dün bir yerde yemek yiyordum.
Bir tane arkadaş geldi, dedi ki hocam sizin biraz daha böyle kritik yazmanızı istiyorum. Ne yazayım dedim, söylesen bana. İşte biraz daha kritik. Ya kardeşim ne yazayım onu söyle bana. Yani yıllardır yazıyorum. Tam on iki yıldır her sabah binlerce kişiye yazıyorum. Twitter'da da on yıldır varım. Her sabah rapor paylaşıyorum. Bedava. Yani diyorum ki bak dikkat edin, bunlar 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 olacak. Aman ha falan diye. Adam diyor ki bana hala işte diyor sizin bu zamanlarda çok daha kritik yazmanız lazım demek istiyor ki yani eleştireceksin falan. Ya neyi eleştireceğim zaten söylediklerim oldu. Söylediklerim olduktan sonra eleştirmenin ne manası var? Yani ben demiştim demenin kime ne faydası var? En güzeli bununla alakalı çözüm yollarını söylemek. İşte ben de anlatıyorum dilim döndüğünce. Bu ülkede dövizin yükselmesi her zaman normaldir. O yüzden dövizin anlamsız bir şekilde düştüğü zamanlarda borcu ya da ödemesi olanlar ufak ufak alacaklar. Paranızın tamamıyla da değil. Hep bunu söylüyorum. Çünkü yükseldiği zaman satacak kadar malınız olacak ama düştüğü zaman fiyatı da alacak kadar paranızın bir kenarda durması lazım. Tamamıyla girersiniz paranızın ya da hiç almazsanız kımıldayamıyorsunuz. Biraz ne yapmak lazım? Risk alacak cesaretiniz, etrafla konuşacak kadar aklınız olması lazım. Bir de cebinizde para olması lazım. Bunlar yan yana gelince iyi yatırımcılık oluyor. Yani böyle hocam sizin bu zamanlar biraz daha hani böyle cesur yorumlar yapmanızı istiyorum. Bunlar palavra sözler, kimse kusura bakmasın. Yani e, çok dikkatsiz konuşmalar. Sanki biz yıllardır ne olacağını söylemiyormuşuz gibi, sanki uyarmıyormuşuz gibi. Yani istiyor ki onunla insanlar e, işte hocalar risk alsın. Ondan sonra e, herkesi eleştirsinler. Ama kendileri yok, tanınmıyorlar. No name. E, vatandaş sen sıkıntın varsa sen yazsana Twitter'dan. Niye yazmıyorsun? Ha? Yazmıyorsun çünkü korkuyorsun. E, dolayısıyla bizim gibi hocaların ondan sonra devleti, milleti, hükümetin hatta lehine böyle eleştiri yapmaları, mantığa davet etmelerini az bulanları da söylüyorum. Bakın manzara bu. Bunun tek müsebbibi siyaset değil, müsebbibi sizsiniz. Tamam mı? Dolayısıyla nereye doğru çark dönerse oradan menfaat elde etmeye çalışıyorsunuz. Ondan sonra da bunun faturasını bizlere çıkarmaya çalışıyorsunuz. Kimse kusura bakmasın. Efendim e, Para Kule'deki yazılarımı takip edin. Orada zaten her şey apaçık meydanda. Her hafta bir kere yazıyorum. Twitter'dan da her gün yazılarımı paylaşıyorum. Daha ekstra ne istendiğini çok bilmiyorum. Efendim ben bunu tabii tenzih ediyorum. Hani teşekkür edenler oluyor binlerce kişi. Ben de onlara teşekkür ediyorum. Okudukları ve vakit ayırdıkları için hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Preview.